Yeni Baby serisini birlikte açıyoruz. Şimdi bakalım nasıl bir bebek çıkacak içinden. Hemen açmak istiyorum. Ay! Şimdi bakalım kataloğunda neler var, neler nadir. Nadirleri şöyle ikiz bebeklermiş. Bakalım nadir çıkartırsak ne mutlu bize. Diğerleri de şu şekilde, görebiliyor musunuz? Şöyle. İkiz bebek çıkartırsak bilin ki nadir. 3 ayrı paketle geliyor. Şu büyükte bebekler mi var yoksa? Aa. Bebek buradaymış ve ikiz değil. Yani nadir çıkartamadık. O zaman ilk önce en büyüğünü açmakla başlayalım. Bakalım ne geliyor. Of, yapmalı bir şey ve ben bunları hiç sevmiyorum. Böyle bir cibinlik mi denir artık, bundan var. Uf, bayağı yapmalı bu. Şöyle yatağımızın tabanını yaptım ve buraya bu kendi kapağını yerleştiriyoruz. Tekerleklerini bir takalım. Tamam, şimdi yatağımız hazır. Yatağın içerisine bu süngeri yerleştiriyorum. Sonra şu cibinliğini yapacağız. Bunu buradan geçiriyorum. Bakın cibinliğimiz olmuş oldu. Şimdi bunu takıyorum. Bir dakika, ben bunu yanlış mı yaptım? Ha, bir dakika, şöyle. Tamam. Çok güzel oldu. O zaman artık bebeğimizi açıyorum. Ay çok garip. Böyle bir işkence görülmemiştir <laughs> bebeğe. Ama çok şirin, bakar mısın? Ay. <laughs> Korku filmi gibi olmadı mı bak. Bakalım boyuna da uzuyor mu? Evet. Tamam. Bayağı bir esnek bebeğimiz var. Emziğini takıyorum. Emziğini de taktım. Şöyle tatlış bir bebiş oldu. Bakın şöyle yanında. Ay, emziğimiz düştü. Bakın bu bebişe. Bakın bebişime giydirdim. Şimdi onu yatıralım şöyle yatağına. Şöyle bir tane de balık oyuncağı var. Onu da yanına koyuyorum. Uyanıp ağlarsa bununla oynasın. Nasıl oldu bebişimizin yatağı? Ben çok sevdim. Genelde tek seferde nadir çıkartırdık ama bu sefer olmadı. Bundan sizce daha almama gerek var mı? Bence bir tane bebek, her eve bir bebek yeter diye düşünüyorum. Çünkü aşırı hırslanmadım yani ikiz bebeği bulmak için. O yüzden daha almam diye düşünüyorum. Mini Brands'in yeni bebek serisinden çıkarttığımız tatlış bu şekildeydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize çok öpüyorum. Bay bay.